Merhaba arkadaşlar. Bütün annemle size oyunlar çekeceğiz. Ve sonra güzel oyunlar çekeceğiz. Bu arada benim adım Eylül. Hadi başlayalım. Oyuncak bebeğimin acıtmış, ona yemek yapayım.
Önce bebeğini tanıştır arkadaşlarına anneciğim.
Bakın, çok güzel deniz tısıyla tüylü da var bunun. Ama bu deniz tısı.
İsmi neymiş anneciğim?
Elif.
Peki. Yemek mi yapacaksın Elif'e?
Evet. Ama Tanrı çok acıtmış.
Hadi bak bakalım mutfağına.
Yemek yok ama.
Kalmamış mı meyve? Ne yapacaksın ona?
Gidip marketten meyve alacağım.
Tamam, hadi gidelim o zaman.
Ama bebeğimi toplayın.
Tamam, <laughs> kollarız.
Sepetimi alıp gidiyorum. Markete derdim çok güzel şeyler varmış.
Merhaba.
Merhaba.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Benim adım Tostos. Market sorumlusu. Buyurun, size nasıl yardımcı olabilirim?
Ben üzüme muz almayı isterdim.
Tabii ki. Meyve kasamız burada. İstediğiniz çeşit meyvelerimiz bulunmakta. Buyurun, alabilirsiniz.
Taş lira.
Siz alın, hemen kontrol edelim ne kadar olduğunu.
Tamam. Tostos Hanım, ücretin ne kadar?
Hemen bakıyorum. Bir muz, bir salkım üzüm. Üç lira yeterli.
Tamam. Hızlı hızlı yapayım.
Bebeğiniz aç galiba.
Evet.
O yüzden hızlı davranıyorsunuz. Bir, iki, üç. Teşekkür ederim.
Şey değil.
Sepetiniz burada. İyi günler.
Arkadaşlar hadi meyveleri yıkayalım.
Hadi yıkayalım anneciğim. Tabağını alabilirsin anneciğim oradan. Evet, yıkadığımız meyveleri ona koyalım. Peki meyveleri neden yıkamalıyız anneciğim?
Çünkü hasta oluruz.
Evet, ondaki mikroplar bizi hasta edebilir değil mi? Yıka bakalım güzelce.
Meyvelerimizi keselim ve pişirelim.
Hadi yapalım o zaman. Onları tabağa koyabilirsin anneciğim. Çok güzel doğramadım arkadaşlar. Şimdi sıra üzümümüzde.
Şunu alayım.
Evet, yapraklarını alalım önce. <laughs>
Hadi pişirelim.
Hadi bakalım. Elif çok acıktı. Evet, önce onları koyalım anneciğim. Bunlar çekirdeksiz üzüm değil mi? Evet, şimdi karıştırıp kapatabilirsin anneciğim.
Bir tane daha üstünde daha kaldı.
Tamam, karıştır bakalım. Tencerenin tut kenarından, öyle elin yanabilir. Tamam, şimdi pişmesini bekleyelim.
Kapağını kapat.
Kapat bakalım.
Hadi, hadi yemeğimizi al, alalım yemeği. Altını kapatalım.
Hadi kapatalım kızım. Hmm, mis gibi koktu. Hadi meyvemizi tabağa koyalım. Meyve püremizi.
Bölelim. Çok güzel üzüm.
Evet, birer dilim yeterli. Bir tane de muz koyalım. Tamam.
Hadi tabağını kapatalım.
Hadi tenceremizi kaldıralım anneciğim.
Alta turda. Buraya koyalım.
Hadi. Elif'i yedir.
Hadi Elif'i yedirelim.
Hadi yedirelim anneciğim. Birazcık üzüm. Birazcık da muzdan. Biraz daha yedir bakalım. Üzüm yedir bakalım. Hmm, üstüne dökülmüş.
Evet.
Onu bence yıkamalıyız, değil mi Eylül?
Evet. Tabağını bitirsin sonra yatarız.
Tamam.
Elif için banyo malzemelerini hazırlayalım. Banyo malzemelerimiz hazır.
Neler var? Say bakalım anneciğim.
Su, şampuan.
Evet. Ve Elif için küvetimiz hazır. Hadi suyumuzu koymakla başlayalım.
Hadi. Ama dikkatli oluyoruz.
Evet, dikkatli oluyoruz. Evet, şampuanımızı da koyalım.
Elim sabun oldu.
Hadi küveti sokalım ve köpürtelim.
Arkadaşlar çok güzel olmadı mı?
Hemen bakalım.
Biraz daha köpürsün.
İstersen birazcık daha şampuan dökebilirsin anneciğim. Yeterli bence.
Yeterli.
Biraz daha karıştıralım.
Bence hazır.
Hazır. Tutalım. Tamam, turulayacağız. Önce biraz daha yıkamamız gerekiyor.
Peki anneciğim. Hadi bebeği çıkartalım. Güzelce kurulayabilirsin onu.
Sonra yatma vakti.
Evet.
Dur.
Prensesi. Prenses. Prenses Elif'e kitapta okuyacak mısın?
Sence bu kadar yeter.
Evet. Hadi o zaman uyku vakti.
Hı hı. Hadi bebeğimizin saçını tarayalım.
Hadi tarayalım anneciğim.
Böyle döndüreyim de.
Çok güzel saçları var değil mi arkadaşlar, pembe? Eylül, Eylül keşke benim de saçlarım gibi olsaydı dedi, kahverengi, ama bence pembe de çok güzel.
Evet. Sabah olunca onu saçlarını toplayacağız.
Tamam anneciğim.
Uyku vakti. Uyudut, uyuduktan sonra ben üstünü örteceğim.
Bence şimdi örtebilirsin anneciğim. Kitabımızın ismi neymiş? Pisi Pisi.
Evet.
Hadi üstünü örtelim. Hadi kitabımızı da oku bakalım.
Ben bu kitabı çok seviyorum.
Hadi okuyalım o zaman.
Teddy tavuğun yanına, civcivin yanına, horozun yanına, köpeğin yanına gitmiş. Arkadaşım fındığın yanına, fındığı gördün müsünüz demişti. Ama onlar dıt dıt dat, ü ü ü, çit çit, hav dedi. Ve sonra Teddy hayvanın yanına geldi. Sonra onlar sordu dedi. Arkadaşım fındık nerede? Onlar A I M M M dediler. Uyumuş.
Uyumuş mu?
Bir videoda da görüşürüz arkadaşlar.